Nereye gidiyorsun?
Ben e, küçük bir kızım var benim de. Onu anaokulundan alıp yirmi dokuz Ekim için alışverişe gidiyoruz. Ona bir şeyler alacağız.
Peki, gel bakalım. Ezgi Ünal.
Ee, ben içindeki maviyi sana çok yakıştırıyorum. Daha önce de böyle elbise giymiştin üstüne oturan.
Evet.
Ee, saçların da çok güzel oluyor. Kolyelerini de çok beğendim. Sadece ben e, ayakkabın ve pantolonun konusunda kararsız kaldım. Sanki bu şeyin e, ya kaldırılması gerekiyormuş ya da tamamen hani o paltonun daha
Ya onda ben de kaldım. Çok beğenmiyorum ya bacaklarımı. Şimdi sende de görmüştüm.
pa hı hı.
Size daha çok yakışıyor da hani ben de bunları çok topuklu da sevmiyorum.
Yok, pantolonun duruşu değil. Yani kombinle uyumundan bahsediyorum.
Hı hı.
Pantolon kötü durmamış bence ama uymamış sanki. Ee, üstündeki pan- paltonun daha uzun olması gerekirmiş gibi geldi. Yani orada çok böyle kesik kesik, hı hı, parça parça görünüyor.
Kesik.
Öyle.
Ayşenur.
Renklerin güzel görünüyor. O maviyi sana çok yakıştırıyorum. Şimdi o pantolonun kısalması ve daralması gerekiyordu. Ve onun altına giyilebilecek ayakkabı makosen ayakkabı olmalıydı. Yani be- bir beyaz çorapla ya da bir renkli bordo çorapla.
E, makosen falan çok giyme. Ben bu tarz botla da hani seviyorum. Hatta kestirecektim de bu da sponsorumun pantolonu yaptıramadım tadilat.
Ama o paçaları bolken o tarz botlu olmaz. Paçalarını ben mesela alıp kestirdim.
Bir de bu bıraktı, bayağı esnedi.
Kestirmen, kısaltman gerekiyordu.
Senin ama değil mi o?
Heh?
Senin pantolon. Tamam, ben geri vereceğim.
Benim pantolonum. Seninki de o model. Ha, seninki sponsor.
Hı hı. Yoksa katladım yaptım, bir de bayağı bir bıraktı kendini. İçeride de gördük ya.
Anladım. Böyle e, ayakkabılarının parlak olması da hoşuma gitmedi. Pantolonun paçaları hoşuma gitmedi. Kazağına bayıldım. Üstündeki palto ya kısa olmalıydı ya yere kadar vurmalıydı. Çünkü pantolonun şu- çok azıcık pay var ve arkadan hoş görünmüyor. Kolyene bayıldım. Saçların çok güzel.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Gülşah?
Ama eksik.
Hazırım.
Geçebilirsin. Gülşah Yılmaz, ayakkabı yüz on lira, pantolon doksan dokuz lira, çanta yüz otuz dokuz lira, kazak yüz on lira, palto üç yüz altmış lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Şimdi kazağın kalın, pantolonun bol, palton kalın. Ee, bu kolyen büyük, kolunda kürkler var. O kadar kat kat üst, üst üste bindirmişsin ki Gülşah. Renk çok güzel, evet yakışmış. Ama topuk istiyor bu styling. Hem de bayağı bir topuk istiyor ki bu kadar kalın görünmemen gerekiyor.
Arada kal.
Kürk olacaksa kolye olmayacak. Ee, pantolon sana yakışmamış. Ya belki de topuklu giysen daha farklı dururdu ama.
Hiç giymediğim bir tarz, hani böyle bir şey giyeyim dedim. Hep hevesleniyordum.
Yanlış giymişsin. Bir, bu tenin gözükmemesi gerekiyor. Hiç beğenmedim. Saçın güzel ama bu, bu salaşlık mesela daha bakımlı bir salaş. Beğendim saçını.
Ne yaptın Gülşah?
Bakayım mı? Şöyle bir kaldır.
Bir de garip bir şekilde bıraktı bayağı kendini.
Ey kumaş kaşe galiba, öyle bir şey. Uzaktan öyle görüyorum. Bir de orada bacakların, bir de altındakiler yani hiç onunla olmamış. Seni o kadar aşağı çekmiş ki. Kazağının rengi morcivert mi, çivit mi?
Evet. Çivit.
Çivit.
Tamam, çivit.
Çivit muhteşem, o siyahla çivite bayılırım. Palton lacivert mi, siyah?
Siyah.
Harika. O ikisine bayılırım ben. Ama o pantolonla mahvetmişsin ve ayakkabı. Sen bunu nasıl yaparsın?
Ya etek giymeyeyim, değişik bir şey. Bu pantolonu da göndermişler bana. Tamdı. Hani bildiğiniz şey gibi, Küçük Osman gibi <laughs> oldum.
Spons-
Paçaları bile bu kadar değildi Kemal Bey. Vallahi garip olmuş.
sponsor mu?
Efendim? Evet evet ama giydiğimde tamdı. Pa- Burası da biraz dardı. Garip bir kumaş. Elim çadır kumaşı gibi. Baksanıza garip oluyor.
Yani şimdi onu kim giyer biliyor musun? Bak Ezgi onu giyse, e, Ezgi Ünal onu kaldırır işte, herkesin kaldırabileceği vücuduna, tipine göre.
Ezgi falan. Evet.
Ama berbat etmiş seni. Ben yarıdan sonraya veriyorum.
Teşekkür ederim.
Gülşah,
İvana Hanım.
bu kat kat giyim şekil ne zaman bitecek?
Bitiyor.
Us us taktın, aksuarlar ve şey yaptın. Bu, bu kadar zorlama ne zaman bitecek? Yani bazen evet oluyor ama çoğu zaman da
Benim tarzım çok olmayan şeylerde evet biraz etek giyecek, elbise yapacaktım tek başına.
çoğu zaman da inanılmaz kötü görünüyor. Maalesef bugündeki öyle.
Haklısın.
Evet, renginden hariç, kazın renginden hariç hiçbir şey beğenmedim. Olmadı, yakışmadı. Seni küçük gösterdi, boyunu kesti ve kalın gösterdi. Beş.
Evet, toparlandığımıza göre en yüksek puan Ayşenur Balcı. Tebrikler Ayşenur. Gelelim rozet için podyumda yürüyecek olan en düşük puanlara. Evet, tabii ki adaptasyon sorunu yaşıyor olabilirler. Sinem ve İlbige dün olduğu gibi bugün de buradalar. Onlara eşlik eden iki yarışmacımız daha var aynı puanda olan. Ezgi Ünal.